Çalışanların dini sorunları ile ilgilenmek. İslam kültüründe çalışan aile ferdi gibi bir insan kabul edilmektedir. Dolayısıyla onun sadece maddi sorunları ile değil, aynı zamanda manevi sorunları ile de ilgilenmek gerekir. Toplumdan ve ailesinden alamadığı dini bilgi ve eğitim noktasındaki eksikliklerini tamamlamak işverenin görevidir. Hangi dine mensup olursa olsun ruh yapısını güçlendiren dini sorunlarını halletmeden, manevi yönde rahatlatmadan kendisinden tam bir verim alınamaz. Çünkü ruhu yönden tatmin olmayan kişi %50 eksik demektir. Çalışma hayatında verim eksikliğinin sebebini özellikle bu noktalarda aramak gerekir. Bu sebeple işverenler çalışanlarının dini sorunları ile de ilgilenmek zorundadırlar. Bu onların başta gelen bir görevidir. İşçilerin moral güçleri ancak ruhlarındaki boşluğun doldurulması ve dinsel sorunlarının çözülmesiyle mümkündür. Özellikle ülkemizde ve İslam ülkelerinde çalışanlar Müslümandır. Bu vesile ile iş yerlerindeki çalışanların dini ibadetlerini yerine getirecek bir namaz kılma yeri ya da mescit inşa edilmeli, namazların vaktinde huzur içinde kılınacağı nezih ve saygın bir ibadet ortamı meydana getirilmelidir. Bazı iş yerlerinde namaz kılma yerlerinin ikinci zemin katlarında, merdiven altlarında yahut kalorifer kazan daireleri yanında havasız ve metruk mekanlarda açıldığı görülmektedir. Mabedine değer vermeyen bir milleti Allah yüceltmez. Çalışanlar için vakit namazlarını ve cuma namazlarını kılacakları ibadet yerleri açmak da yeterli değildir. Bunun yanında onları dini yönden sağlam bilgilerle donatacak eğitimcilerden de yararlanılmalıdır. Çalışanlar için zaman zaman sohbetler, konferanslar, seminerler ve video gösterileri düzenlenmelidir. Kur'an okumayı öğrenmelerine yardımcı olunmalı, onlar için meal kasetler ve video kasetleri yaptırılmalı, böylece mükemmel birer Müslüman olmaları sağlanmalıdır.